Ya hep böyle olsa aslında, düşünsenize. Kuşlar, böcekler, rüzgar esse, efendim ormanda yürüsek. Artık özledik ya. Vallahi özledik. Gerçekten. Hayat bu kadar güzel olsa ne kadar iyi olur. Ama olmuyor işte. Şu anda evimizde hapsolmuş vaziyetteyiz. Ya aslında belki de evimizde hapsolduğumuz için, bu yaşadıklarımız için bu kargaşa, bu paranoyaklık, bu akıl tutulması belki de o yüzden. İşte bugün birazcık da o akıl tutulmasını konuşacağız. Yani ciddi e, aklımız gidip geliyor mu yoksa ciddi bir şekilde problem mi yaşıyoruz? Aslında doğru olan bu mu? Yani şu anda bu kuşağın, bu gençlerin, bu insanların yaptıkları doğru mu? Belki de yediğimize içtiğimize mi bir şey karıştırıyorlar? Ne oluyor? Bir garip dünya oldu. Hakemler. Evet, yine hakemler. Bu hafta sonu Fenerbahçe kaybetti. Trabzonspor puan kaybetti. E, Beşiktaş kaybetti. Başakşehir puan kaybetti. O da kaybetti. Hakemler. Derdimiz hakemler. Sayın Sergen Yalçın hakemlere kızdı. Beşiktaş camiası hakemlere kızdı. Fenerbahçe camiası bu sefer hakemlere kızamadı. Ama bir tweet okudum. Ya aslında şöyle bir tweet, yani çok garip. Diyor ki e, biz diyor e, bizim maça diyor verilen hakem çok tecrübeli. Galatasaray maçına verilen hakem, Beşiktaş maçına verilen hakem tecrübeli değil. Yani yedek kulübelere etki altında bırakabilir diyor. Ama bizimkisi tecrübeli, etki altında bırakamayız diyor. Ben Fenerbahçe maçı ile ilgili şimdi düşünüyorum. Hani bu ne demek diye düşünüyorum. Yani iyi bir şey mi deniyor, kötü bir şey mi deniyor? Bir türlü an, an, anlamıyorum. Bir türlü anlamıyorum. Çünkü bunu diğer taraftan, madalyonun diğer tarafından bakıp da yorumlarsak, e biz de diyor hakemleri etki altında bırakalım. Yani onlara izin veriyorsunuz etki altında bırakmayı. E biz de bırakalım. Yani buradan böyle bir sonuç çıkıyor. Tamam, devam edelim. Mesela bu hafta, yani geçen hafta Sayın Sergen Yalçın e, Beşiktaş maçındaki hakemden şikayet etti. Beşiktaş yorumcuları, Beşiktaş taraftarları da şikayet etti. Ondan önceki haftalarda da aynı şey Fenerbahçe için geçerliydi. E Galatasaray da ediyor. E Trabzonspor. Herkes hakemlerden şikayet ediyor. Ya ben buldum aslında bakın. Gerçekten. Ya istenen ne? Bunu anlamıyorum. Bunu çözemiyorum. Ne isteniyor? Ne, kafadaki düşünce ne? Bunu anlamaya çalışıyorum. Yani şöyle bir şey mi acaba? Hakemler bizim istediğimiz gibi yönetsin. Kesinlikle aleyhimize bir karar vermesin. Çünkü her şeyde bir şikayet var. O zaman mesela Beşiktaşlı, Fenerbahçe, Galatasaraylı, Trabzonsporlu yorumcular. Aslında M H K'ya önerim bu. Yani Türkiye Futbol Federasyonu'nu öneriyorum. E, Merkez Hakem Kurulu'nu öneriyorum. Mesela hakemleri siz seçmeyin. Hatta bu hakemlerin hepsinin işine son verin. Gerçekten onların yerine, bakın onların yerine Beşiktaşlı, Başakşehirli, e, Fenerbahçeli, Galatasaraylı yorumcuları hakem olarak bu maçlara atayın. Mesela atıyorum Fenerbahçe Yeni Malatyaspor maçı mı oluyor? Fenerbahçe yorumcusu gitsin hakemlik yapsın. Beşiktaş Alanyaspor maçı mı oluyor? Beşiktaş yorumcusu gelsin hakemlik yapsın. Çünkü başka türlü bu işin içinden çıkamazsınız. Hiçbir şekilde kabul edilmeyecek. Hiçbir şekilde doğru kabul görmeyecek. Ghezzal'ın pozisyonu penaltı mı? Penaltı. Ama adam diyor ki bir resim paylaşıyor. Bakın resim, resim. Yani donduruyor. Veya yavaş çekimde, çok yavaş çekimde paylaşıyor. Diyor ki Alanyasporlu oyuncu diyor itti diyor, bu fauldü diyor. Bu resmi paylaşıyor ve paylaştığı bu resim doğru kabul ediliyor. Ve hakem bizim aleyhimize karar verdi deniyor. Ya Allah aşkına yapmayın. Hani kural var, kaide var. Sevgili bir dostumla e, konuştuk, anlaşamadık. Diyorum ki Serdar Aziz'in pozisyonunun aynısı. Bakın Serdar Aziz'in pozisyonunun aynısı. Bana diyor ki kural kitapçığında öyle değil diyor diyor. Diyorum ki talimatname başka bir şey söylüyor diyorum.
Talimatnameyi okudun mu diyorum. Bana kural kitapçığını gönderiyor. Ya bu elle oynama pozisyonlarıyla ilgili Merkez Hakem Kurulu bir talimatname gönder. Ha bunu taraftar bilmek zorunda değil, okumayabilir. Ama asıl problem şuradan kaynaklanıyor. Bakın bütün bu yaşananların zaten özü buradan kaynaklanıyor. Bizim yorumcularımız, gazetecilerimiz, bu işle ilgilenen kişiler bunları takip etmek ve bunlarla ilgili bilgi sahibi olmak zorundalar. En tehlikelisi de şu, hakem yorumcuları. Bir hakem yorumcusu başka bir şey söylerken diğeri başka bir şey söylüyor. Evet, hakemlerin yorumları farklıdır. Ancak çok daha tehlikeli bir şey var. Hakem yorumcuları bunları bilmelerine rağmen sırf Twitter'da, Instagram'da, sosyal medyada daha fazla takipçi bulabilmek için garip garip şeyler üretiyorlar ve garip garip bir şekilde söylüyorlar. Taraftar, örnekliyorum. Mesela bugün Sayın Erman Toroğlu diyor ki veya Sayın Bünyamin Gezer diyor ki Ghezzal'ın pozisyonu penaltı değil diyor. Beşiktaş taraftarı Sayın Bünyamin Gezer'in söylediği her şeyi diyor ki o diyor doğru, bak gördün mü diyor, Bünyamin Gezer diyor bunu söyledi diyor. Bak penaltı değilmiş diyor. Sen nasıl benim aleyhime penaltı verirsin diyor. E geçen hafta Bünyamin Gezer, Sayın Bünyamin Gezer Beşiktaş'ın aleyhinde bir yorum yaptığında da diyor ki bu da diyor hakem yorumcusu mu diyor adam. Bilmiyor diyor. E bugün doğru diyorsun. Dün yanlış diyordun. Haftaya başka bir yorum yapacak. İşine geldiğini yapıyor. İşine geldiğini söylüyor. İşine geldiği gibi yorumluyor. Yapmayın. Yapmayın, etmeyin. Bu şekilde bu lig bitmez. Hakemleri etki altına almak isteyebilirsiniz. Ama bunu böyle yaparak, bu tip yorumlar yaparak, bu tip bilhassa gazeteci kardeşlerime de söylüyorum. Veya ne yazık ki arkadaşlarıma, dostlarıma. Bunu yaparak insanları birbirinden ayrıştırıyorsunuz. İnsanlara yan, insanları yanlış yönlendiriyorsunuz. Bu yanlış yönlendirme devam ettiği sürece bu iş iyiye gitmeyecek. Son olarak şunu söylüyorum. Bakın. Lig bu hakemlerle bitecek. Lig bu hakemlerle oynanacak. İşinize geldiği zaman hakemler iyi, işinize gelmediği zaman hakemler kötü derseniz, her şeyi hakemlere bağlarsanız, sonunda ne olur biliyor musunuz? İşte sonunda Şampiyonlar Ligi'ne ön eleme oynayarak gideriz. Madem sizi şampiyon yapmayan hakemler Avrupa'da iyi olsanıza. Hani Avrupalı hakem istiyorsunuz, yabancı hakem istiyorsunuz ya. E Avrupa'da iyi olun o zaman. Avrupa'da destanlar yazmanız lazım. Yok. Avrupa'da da bir şey yok. İşte futbolumuzun durumunu gördünüz. Şimdi gencecik çocuklar yetişiyor. Bak, herkes Bursasporlu çocukları anlatıyor. Bursasporlu çocukları konuşuyor. Ama o çocuklara siz bu kadar pohpohlamaya devam ederseniz, o çocukları böyle gö- gözleri dolar işareti olan hanım ablalar avları olarak görmeye başlar. O çocuklara siz finansal danışman, o çocuklara siz e, mental danışman tutmazsanız, sadece bir menajerle yetinirseniz o çocuklar da yok olup gider. Emre'ye ne oldu? Hani geçen sene on altı yaşında. Ne oldu? Nerede? Nerede bu çocuk? Yapmayın. Artık yapmayın. Kendi çıkarınız için iki tane fazla tweet atılacak diye, iki fazla takipçi olacak, üç kuruş fazla kazanacağım diye Türk futbolunun içine etmeyin kardeşim.